Kahramanmaraş merkezli olan depremlerde şehrimizin %70'i maalesef yıkıldı. Bir taraftan hasar tespit çalışmaları yapılıyor. Bir taraftan İkizce bölgesinde yeni toplu konut projeleri başladı. Bir taraftan da 15 tane kırsal mahallemizde kırsal köy tipi evlerin yer teslimiyle ilgili süreç başlatıldı. Kültür Bakanlığımızın talimatlarıyla Elazığ ve Erzurum'dan Kültür Bakanlığı'nın ilgili özellikle de müzelerle ilgili teknik elemanları, röleve çalışanları, röleve ile ilgili tekrardan tarihi yapılarının korunması hem kendi kültürüne uygun bir şekilde yeniden planlanması, tasarımlarının yapılması ve aynı zamanda da bunların gerekli proje altyapılarının hazırlanması ve bu projelerle birlikte çalışma yapan, hazırlık yapan ekiple birlikte de şehrimizi dolaştık. Özveriyle, gayretle, emekle yapmaya devam edeceğiz. Birbirimize sabredeceğiz, birbirimize tahammül edeceğiz ve yaralarımızı birlikte saracağız inşallah.